Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün maden videosunun ikinci bölümündeyiz. Ve ben kayda girdim arkadaşlar. Sonra bir baktım kayıt etmiyormuş. Yani elmas bulmadım arkadaşlar. Yani meşale yapmaya gittim eve. Böyle bir maden bulmuştum. Video kayıttayken kayıtta sanmıştım ama kayıt etmemiş. İşte bu madeni buldum, gezdim. Elmas çıkmadı arkadaşlar. Çıksaydı zaten ben onu kazmayacaktım. Yani şöyle e, hani alayım, açayım şöyle. Hani altın beş altı tane buldum. Lapis buldum biraz. Şimdi şu altını alacağım arkadaşlar. Ve eve gittim, meşale aldım. Yani e, siz rahat görün diye ama meşalelerin çoğunu harcadım. Şöyle toplayacağım yolda giderken o yüzden. Ve burası benim karşıma çıktı. Hani buraya Gmod'da falan bulmadım. Kazarken çıktı karşıma. Şimdi ben nereden gelmiştim onu bilmiyorum. Ee, şuradan gidelim o zaman arkadaşlar biz de. Şu lavın bitişiğinden. Şuradan. Hı. Şöyle kazalım. Hatta bir kat daha aşağı ineyim. Elmas çıkma oranı artsın. Ve arkadaşlar ee, hani ee, size dedim ki yorumlara yazın ee, hani şey o büyük madene ne yapayım diye yazın dedim. Yazmamışsınız. Eğer e, oraya siz yazın diye ben gösterdim yani. Oraya ne yapayım sizce? Yani bu videonun da yorumuna yazın. Bu videoda da zaten orayı göstermeyi düşünüyorum. Şunu koyalım mı? Ve arkadaşlar benim bir planım daha var. Ben şimdi e, bir tane ne daha video konusu düşündüm. Onu da belki yarın atarım arkadaşlar. Yani ve fark ettiyseniz düzenli video atmaya çalışıyorum artık yani. Eee hani es, eskisi gibi değil yani. Eskiden ne, ne yapıyorduk? İki haftada bir atıyorduk. O yüzden olmuyordu. Oo, ne kadar çok kum varmış. Şuradan kazalım o zaman. Yani artık düzenli atmaya çalışıyorum. Ha tabi bazen e, iki günde bir de gelebilir. Çünkü çok işlerim oluyor. Yani gerçekten işlerim çıkıyor. Hani şu kömürleri de alayım. Kömür bloğu yapayım ben bunları da. Olmaz böyle.
Tamam, üstümde var mı? Aa, şansa da var. Şunu şöyle koydum desem. Bütün her şeyi buna çevireyim. Kömür bloğuna. Şunu da öyle yapayım hatta ya. Aynen. Şu kömürlerin hepsini de al. Bir daha çevirelim. Ve fark ettiyseniz elmas set de yapabiliyoruz. Oo, çok iyi. Bunu da atalım. Şunu da atalım. Ve ben, ben şeyi fark ettim. Benim yemeğim bitmiş arkadaşlar. Ee, yemeğim bittiyse o zaman ben şu elmasları alayım ve devam ki. Devam edelim yani. Oo tamam. Bu arada arkadaşlar bu X-ray değil. Yani X-ray'i biliyorsunuzdur herhalde. X-ray em, sa-, em, sadece elmasları, böyle değerli şey materyalleri gösteriyor. Böyle madenleri göstermiyor diye biliyorum ben. Yani bu oyunun bir bug'ı. Önceki video, aa, önceki videonun aynısını yaşayacaktık. Tamam. Senin yerine option'u alıp, ya bak önceki videonun aynısını yaşıyorum ya. Aa, ölüyorum. Canıma bakmıyordum ben ya. Ee ben benim yemeğim de yok. O zaman mecbur yukarıya mı çıkacağım? Bakayım canıma. Ne oldu? Ben niye game mode'dayım? Game mode'a ben nasıl geçtim ya? Oo, yarım kalple kurtarmışım ve ve bana bir lav değdiği an ölürüm. Ben o zaman yukarıya çıkayım arkadaşlar. Şuradan çıkmaya başlayayım. Şunu da altıma koyayım. Kumum düşerse. Çünkü yarım kalbim var. Ölme riskim yüksek o yüzden. Tabi birazdan karanlık şeyler yaşayacağız. Hı. Şunu hemen hatta şuraya koyayım bunu, daha şey tedbirli olayım. Lapis umurumda bile değil. Çünkü büyük ihtimal çölden çıkacağım arkadaşlar. Yani çöl daha tehlikeli olacak. Ee, şunu ha, şuraya koyayım. Hem ışık olsun hem de dikkatli olalım. Güzel. Çıktık mı? Yok. Hop, şunu alalım, oraya koyalım. Sonra şöyle biraz daha çıkalım. Aha. Oo tamam, daha çıkacağımız herhalde bir sürü bir yol daha var.
Hı hı. Şöyle çıkalım arkadaşlar. Yukarıya doğru kazalım. Tamam, Allah'tan üstümüzde kumum inmiyor. Çakıl da olabilir arkadaşlar. Hani çakıl yani zor. Onun hani yarım kalbimiz olduğu için zor diyorum. Yoksa ne var? Küreğim saniyesinde kırıyor yani. Bir saniyede iki, iki tane çakıl kırıyor benim küreğim. Şöyle daha kazalım. Şunu al koy. Tamam. Sonra seni kıralım. Güzel, yukarıya çıkarken iyi de olur. Hı. Ama az kaldı diye düşünüyorum.
Mina, senin yerin salon.
Aa, çıkıyoruz artık arkadaşlar.
Mina, gel kızım.
Hemen çıkalım. Ve arkadaşlar ses mes olabilir, hani isim falan hitap edebiliyor. Hani çünkü evde aa hayır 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 ölmeyeceğim. Aa, çö u. Ben neredeyim?
Mina.
Hayır.
Mina, gel kızım.
Lanet olsun.
Kızım.
Koşmalıyım hemen. Büyük ihtimal. Şşş, dur.
Mina.
Neredeydi orası? Bu tarafta galiba.
Kızım gel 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 gel. Gel bebeğim gel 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 gel.
Aa, ben nerede öldüm?
Mina, bak bir tane.
Aa!
Bak
Koş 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 koş.
bu mu?
Ya ne kadar salaklık ettim. Büyük ihtimal şurada ben bir tane falan. Aa, ben burayı nasıl... Ya. Şunu kazalım, toprak moprak var mı diye bakayım şöyle etrafıma. Şurada var. Hop şunu, tamam, bunlar da ben çıkarım o tepeye. Gerizekalı beni öldürüyordu. Lan neden çıkamıyorum? Lan! Eşyalarım gidecek. Bu arada o eşyalar giderse hayatım kayar ya. Aslında kend Aa, ben buraya ev mi yapıyormuşum lan? Oha. Bunu ben daha yeni fark ettim. Ya boş ver envantere. Ha. Aa, doğru doğru doğru. Şuradan çıkmamış mıydık arkadaşlar? Buralarda bir yerde herhalde ya. Buralara geldim zaten.
Hayır, hayır bir de eşyalarım suda. Hayır, beni suda sen niye öldürüyorsun ya? Ama is- iskelet sesini aldım ama o kadar hızlı öleceğimi düşünmedim ya. Büyük ihtimal şuranın arkasında. Bir de hayır, on üç tane elmas vardı ya orada. Hadi hadi elmas sorun değil, kazma falan onlar sorun. Onların ben büyüsünü bulamıyorum normalde yani. Ha, burası mı? Burası mı? Hadi hadi inşallah burası. Oha buldum. Buldum buldum. Al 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 al. Bak her şey kaybolabilir ama şu z- e, hani zırhım falan da, şu elmaslar da kaybolsun ama kılıcım, kazmam kaybolmasın ya. Ben onu almayacağım zaten. Suya düşen var mı? Suya da kesin düşmüştü. Buradaki iskelet de yok olmuş ya. Hemen şu zırh. Aa, iki, iki tane zırhım kaybolmuş mu? Yok. Şuradan çıktım ben zaten. Oraya eşyam falan gitmiş olabilir.
Efe.
Şimdi hı, bilmem.
Mina.
Tamam, o buraya gelmedi herhalde. Aa, benim kazmam nerede arkadaşlar?
Mina.
Of ya.
Saklambaç oynatıyor bana.
Tamam, şu suyu kapatalım. Aa, kazmamı buldum. Çok iyi. Aa, ölmedim. Tamam. Bu arada arkadaşlar yani pro olduğumuz buradan belli. Ama salak gibi şimdi benim ölmemem gerek. Hemen hayvan bulup kesmem gerekiyor. Çünkü açlıktan da ölme riskim çok çok yüksek. Ve ben şu kılıcımı bir elime alayım. Zırhımı da giydim zaten. Ölmemem gerekiyor yani. Benim hemen eve gitmem gerekiyor. Keşke yemek hani meşale almaya giderken hep keşke hem üstüme hem de yemek alsaydım. Yani üstümü boşaltıp. Şimdi çok dikkatli olmam gerekiyor ya. Hayır, yine yakında ölmüşüm Allah'tan. Hayır, bir de ben bilmiyordum olduğum yeri. Hani nerede, hani çok uzakta bir yerde olsa tamam eşyalarım gitmişti. Ama Allah'tan yakında ha. Aa, ama benim X P'm gitti. Neyse ya. Toplarız onu bir şekilde. Tamam. Oh, ev gözüktü.
Ama çok action'lı bir video oldu ya. Tabi daha bitmedi de. Yani video az ama birazdan kapatırım ama çünkü madenin inmesi zor yani gerçekten. Neyse on üç tane elmasla bitiriyor ya. Ben, ben zaten arkadaşlar böyle uzun ma-, e, hani şeyler de yapmayı düşünüyorum. Uzun maden videoları ya da ka-, aa, tüh. Kayıt dışı maden de yapıp elmaslardan bir, böyle bir şeyler de yapabilirim. Ama yani siz, e, hani yorumları yazın isterseniz, e, şey maden videosu atayım. İs-, e, isterseniz başka böyle normal şeyler yapalım. Seri, hani ikinci bir serimize başlayabiliriz bu. Hani, e, bu Minecraft'ta ama ba-, başka bir haritada kurulabiliriz yani. Öyle de olur. Yani hiç fark etmez. Bu arada ben niye kasıyor ya? Hatta ben zaten iki, ikinci bir seriye başlamayı düşünüyorum. Ama bir, bir türlü vakit olmuyor ona başlamaya. Bu arada benim üstümde yer kalmamış. Şu elli beş tane demiri koy. E şu vagonu da koy hadi. Vagon da bir demir sayılır. Başka bir şey yok. Tamam, bunlar maden sandığı yapmayı da düşünüyorum. Hmm. Şimdi bir şuraya bakalım. Kesin nereye koyacağım ben. Tamam, önce bir taşları koyayım arkadaşlar ben. Şöyle şurayı açayım. Koy. Ne, ne var ne yok koyalım. Şu on tane şeyi de koy. Evet. Yalnız taşım hani iki, iki sandık dolusu taşım var arkadaşlar. Oha, bir, bir stek daha demir varmış üstümde. Tamam, çok iyi. Bu arada bence iyi bir maden oldu. Hani her şey ye-, yeteri kadar var. Hayır, zaten zengini fazla zengin olmaya gerek yok arkadaşlar. Yani fazla mal göz çıkartır mı? Çıkartmaz ama yani ne gerek var? Hani mesela şuraya bir creeper gelse içeriye, şu tam ortada patlasa bu bütün eşyaları ben nasıl düzenleyeceğim? Yani hatta çoğu da kaybolur diye düşünüyorum. Neyse, ben şu elmaslarımı aş-, şuraya koyuyorum. Önemli eşyaları arkadaşlar. on üç burada, on beş tane elmas, elmasımız var. on beş tane daha bulursak çok güzel olur. Burada burada.
Ay bu salak o değil mi?
Geçti.
Şurada iplerle falan oynuyordu.
Mina.
Evet arkadaşlar.
Yok. Ya ben buna en yakın zamanda bizim bulmalıyım.
Az önce buradaydı. Neyse. Ve arkadaşlar ee, yani
Fındık kadar.
<laughs> em, çok fazla ses olabilir.
Mina.
Çünkü evde bir tane hayvan var. O kaybolup kaybolup durduğu için onu arıyoruz hep.
Minacığım. Kızım.
Neyse arkadaşlar, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Dediğim gibi e, yoruma ya e, hani yorumları yazmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü e, sizin yorumlarınız gerçekten önemli. Ve bu bu video önceki maden videosuna göre daha kısa olmuş ola, olabilir. Çünkü öldük yani. Daha ne yapalım? Neyse. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay.